Caiz değildir. Eshabtan biri Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Resulallah, işlerim yolundaydı. Çalışıp kazanıp idare ediyordum. on beş yirmi gündür bana bir şey oldu. Nereye el atsam, ne iş yapmak istesem olmuyor. Hiçbir şey kazanamıyorum. Evde çok darlık çekiyoruz," dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Sana namaz kılmayan birinin uğursuzluğu çökmüştür. İslam dininde uğursuzluk yoktur. Yalnız namaz kılmayan uğursuzdur. Namaz kılıyor musun?" buyurdu. Evet dedi. Evinde kılmayan var mı? Buyurdu. Hayır dedi. Mahallende var mı? Buyurdu. Sorup öğrenip geldi ve yoktur ya Resulallah dedi. Tekrar sana namaz kılmayan birinin uğursuzluğu çökmüştür buyurdu. Araştırdı. on beş yirmi gün evvel ölen, namaz kılmayan birisinin cenazesini taşırlarken, tabutunun kolunun evinin duvarını çizdiğini öğrendi ve Efendimiz'e arz etti. Ben sana demedim mi? Sana namaz kılmayan birinin uğursuzluğu çökmüştür. Git ve orayı kazı ve elinle sıva, halin düzelir buyurdular. Öyle yaptı ve gerçekten eski haline döndü. Haber geldi ki, İsa aleyhisselam bir kasabaya giderken, yolu üstündeki bir köye uğradı. Halkın hepsi mümin ve ibadetlerinde olup, bağları, bahçeleri, hayvanları, sularıyla maddi ve manevi huzur içindeydiler. Çok sevindiler. İsa aleyhisselam'ı bırakmak istemediler. O ise, filan yere gidiyorum, dönüşte tekrar uğrarım buyurup gitti. Dönüşte tekrar oraya uğradı. Köyden eser görmedi. İnsanları ölmüş, hayvanlar dağılmış, evleri yıkılmış, çeşmeleri kurumuş, kısaca köyü viraneye, harabeye dönmüş buldu. İçinden sanki bir parça kopmuş gibi üzüldü ve ellerini kaldırıp, Ya Rabbi, kulunun senin katında zerre kadar yeri varsa, bu köye ne isabet etti bana bildir. Sana ibadeti mi terk ettiler? İmandan mı çıktılar, yoksa nazar mı değdi diye yakardı. Cebrail aleyhisselam gelip, Ey İsa! Allahü Teala sana selam etti ve buyurdu ki, hayır, imandan çıkmadılar, ibadeti terk etmediler, onlara nazar da değmedi. Ancak bir beynamaz, yani namaz kılmayan biri köylerine geldi de, onunla sohbet ettiler, ona buğz etmediler, çeşmelerinden elini yüzünü yıkamasına müsaade ettiler. İşte onun uğursuzluğu sebebiyle bu köyü helak ettim, dedi. Namaz kılmayan hakkındaki hükme gelince, Muhammed Rabbani Hazretlerinin Kaddesallahu sırrehul aziz dört yüz kırk küsur kitabından derlediği Riyadün Nasihin kitabından alarak anlatıyoruz. Diyor ki, bu fakir mutemet muhaddislerin kitaplarını inceledim. Eshab-ı kiramın içinde hadis rivayetiyle ileri gelen sahabilerden yirmiden ziyadesi muhtelif hadisler bildirerek bir kimsenin özürsüz olarak bir namazı terk etmesi halinde imandan çıkacağını haber veriyorlar. Eshab-ı kiramdan bu hadisleri bildirenlerin isimlerini ve bu hadislerin yazılı olduğu hadis kitaplarını söyleyeyim de itimat hasıl olsun. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, İbni Ömer, İbni Abbas, Ebu Hureyre, Muaz bin Cebel, Abdurrahman bin Avf, Büride, Ebu Derda, Ebu Ümame, Abdullah bin Ömer, Sa'd bin Ebi Sevban, İbni Mes'ud, İbni Ebi Şeybe, Übade bin Samet, Cabir bin Abdullah, Ümmü Eymen ve Resulullah'ın hizmetçisi Ümeyme ve başkaları radıyallahu anhum ecmaîn. Mutemet kitaplara gelince İmam Ahmed'in Müsnedi, Ebu Davud'un Süneni, Sicistan'ı, Tirmizi, Nesai, İbn Mace, İbn Hibban, Hakim, Ebu Abdullah, Nişapuri'nin Sünen veya Müsnetleri, Tarih-i Buhari ve Sahih-i Müslim, Ebu Bekir bin Şeybe'nin kitabı Tergib ve Terhib, Ebu Naim'in kitabı, Beyhaki'nin kitabı ve daha birçok kitaplar. Bütün bu mübarek zatlar ve kitaplar farklı olsa da aynı mevzuda birleşiyorlar. Mesela namaz kılmayan kâfirdir hadis-i şerifini Hazreti Ali radıyallahu anh bildiriyor. Ve Buhari tarihiyle İbn Şeybe'nin Kitabül İman'ında yazılıdır. Hafız Abdülazim Münzir-i Mısri'nin Et-Tergib ve Terhib kitabında Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetiyle bildirilen hadis-i şerifte İslam'da namaz kılmayana pay yoktur ve abdestsiz olanın namazı olamaz buyuruldu. Mugni tefsirinde yazıyor. Büyüklerden biri şeytanı gördü ve ona sordu. Senin gibi olmak istiyorum. Ne yapayım? Şeytan dedi ki, bunu benden hiç kimse sormadı. Sen neden soruyorsun? Benim gibi olmak istersen, namaza kıymet verme, onu boş gör. Doğru ve yalan yere yemin etmekten çekinme. Soran kimse, Allah'a yemin ediyorum ki, namazları hiç terk etmeyeceğim ve bir daha yemin etmeyeceğim, dedi.
Şeytan şaşırıp, kendimden hilekâr kimse görmemiştim, şimdi seni görüyorum, dedi. Hanbeli mezhebinde bir namazı bile bile terk eden mürtet, yani kafir olduğundan öldürülür. Yıkanmaz, kefene sarılmaz, üzerine namaz kılınmaz ve Müslümanların kabristanına konulmaz. Ayağına ip bağlanır, mundar gibi sahrada bir çukura atılır. Üzerine toprak atılır, kabir alameti yapılmaz. Şafii mezhebinde şer'i bir özür olmaksızın bir namazı terk eden tövbeye davet olunur. Kabul etmezse öldürülür. Kılıç ile öldürülür. Kafir olduğundan değil, işlediği büyük günahın cezası budur. Fakat ölüsüne Müslüman muamelesi yapılır. Maliki mezhebinde de böyle olduğu bildirildi. Hanefi mezhebinde ve Şafii alimlerinden birine göre namaz kılmayan namaza alışıncaya kadar hapsolunur, dövülür. Namaza alışınca hapisten çıkarılır. Enisül Celis'teki hadis-i şerifte namazın dindeki yeri başın bedendeki yeri gibidir buyuruldu. Anlaşıldı ki başsız beden işe yaramadığı gibi namazsız din de öyledir. Horasan valisi Abdullah bin Tahir çok adil idi. Bekçileri birkaç hırsız yakalamış, valiye bildirmişlerdi. Hırsızlardan biri kaçtı. Heratlı bir demirci Nişapur'a gitmişti. Bir zaman sonra dönüp giderken gece bunu yakaladılar. Hırsızlarla beraber valiye çıkardılar. Hapsedin, dedi. Demirci hapishanede abdest alıp namaz kıldı. Ellerini kaldırıp, Ya Rabbi, günahım kabahatim olmadığını ancak sen bilirsin. Beni bu zindandan ancak sen kurtarırsın. Ya Rabbi beni kurtar, diye dua etti. Vali o gece rüyada dört kuvvetli kimsenin gelip tahtını tersine çevirecekleri sırada uyandı. Hemen abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Tekrar uyudu. Tekrar o dört kimsenin tahtını yıkmak üzere olduğunu gördü ve uyandı. Kendisinde bir mazlumun ahı bulunduğunu anladı. Hemen o gece hapishane müdürünü çağırıp, bir mazlum kalmış mı dedi. Müdür bunu bilemem. Yalnız biri var ki namaz kılıp çok dua ediyor, gözyaşları döküyor deyince onu getirtti. Halini sorup anladı. Özür dileyip hakkını helal et ve bin gümüş hediyemi kabul et ve bir arzun olunca bana gel diye rica etti. Demirci, hakkımı helal ettim ve hediyeni kabul ettim.
Fakat işimi, dileğimi senden istemeye gelemem, dedi. Niçin deyince, benim gibi bir fakir için senin gibi bir sultanın tahtını birkaç defa tersine çeviren sahibimi bırakıp da dileklerimi başkasına götürmem kulluğa yakışır mı? Namazlardan sonra ettiğim dualarla beni nice sıkıntıdan kurtardı, nice muradıma kavuşturdu. Nasıl olur da başkasına sığınırım? Kim istedi de vermedi? Kim geldi de boş döndü? İstemesini bilmezsen alamazsın. Huzuruna edeple çıkmazsan rahmetine kavuşamazsın. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibâhu ve erinel batıla batılan verzukna içtinabehu bi hürmeti seyyidil beşer. Aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mines salavati eftaluha ve minet teslimati ekmeluha. Ya Rabbi, doğruyu bize doğru olarak göster ve ona uymayı nasip et ve yanlış bozuk olan şeylerin yanlış olduklarını bize göster ve onlardan sakınmamızı nasip et. İnsanların en üstünü hürmetine bu duamızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.